Onu sormak istiyorum. Yaşam standartlarınız nasıldır? Hani hep böyle çok güçlü bir aile, zengin bir aile, cani bir aile. Nevzat Bahtiyar ise güçsüz, zavallı, parasız bir adam olarak gözüktü. Nasıl bir aile yapınız var?
Biz normal mahallede yaşayan sıradan insanlarız. Yani gelirimiz belli. Nevzat Bahtiyar güçsüz diyorlar ama adam mahkemede bas bas ben Allah'tan başka kimseden korkmam deyip gelirinin 300 bin olduğunu söyleyen bir adam. Pardon da bu mu gariban?
Peki Nevzat Bahtiyar'la babanın arası nasıldı?
Üstelik ben çok görmezdim Nevzat'ı. Normal arkadaş yani, görünce selam veren. Yani arkadaş oldu diye suç mu? Bir selam verdi, kahveye gitti, bir yasa gitti, suç mu? Yani babam öyle biri olduğunu bilse sizce arkadaşlık yapar mıydı? Yani biz nereden bilebiliriz içindeki o hain, pislik, kinci, cani ruhunu nereden bilebilir benim babam? Gelip içimizde 19 gün boyunca rol yapan bir adamdan ne bekliyoruz?
Peki hiç o dönemde şüphelendiniz mi Nevzat Bahtiyar'dan?
Garibanmış. Amcam şüphelenmiş, bunu da söylemiş. Ama 50 bin TL için kimse kimseyi öldürmez. Babam da bunu söylemiş jandarmaya, husumetinin olduğunu. Ama kale almamışlar.
Peki Nevzat Bahtiyar'ı sen de görürdün. Aynı köyde yaşıyorsunuz. Nasıl davranırdı sizlere, diğer çocuklara?
Yo, çok görmüyorduk. Yo, biz hiç ne bize gelirdi ne biz görürdük. Babamla sadece arada o da. Normal.
Sizin eve
Köylüsü arada selam verse o kadar. Yani bir samimiyet bir şey yok. 3 ayda konuşmamışlar zaten. Bunu telefon şeyinden de görüyoruz.
gelir miydi? Nevzat Bahtiyar sizin
Bu araba husumet. Hayır, bize gelmezdi.
hiç gelmedi mi?
Hayır, bize gelmez. Hayır, sadece o araba husumeti zamanında geldi. Zaten o günden sonra da normalde de gelmez bize. O kadar bir samimiyetimiz yok onlarla.
Aranızda araba husumeti, araba ile ilgili husumette ne olduğunu bir kısaca anlatır mısın? Araba ile ilgili bir problem oluyor Nevzat Bahtiyar, Salim Güran ve Arif Güran arasında.
Ben onları pek bilmiyorum. Erkekler genelde hani konuşuyor. Bir araba husumetin çalıntı çıktığını biliyorum.
Hı hı.
Öyle amcamın ve Nevzat Bahtiyar'ın arasında. Babam da onları hani uzlaştırmak adına çağırıyor. İnsan gibi konuşuyor. Fakat o kindar, o pislik, o adam işte husumet oluyor aralarında.
Hı hı. Peki şimdi bir yıldır baban senin yanında değil, sizin yanınızda değil. Sen diyorsun ki babamızla aram çok iyiydi. O gün düğün kıyafetlerimi ona gösterdim. Aramız hep iyiydi olarak, yani anlattığın kadarıyla baban kızlarına düşkündü. 4 tane kızı var. Nasıl geçiyor? Babasızsınız.
Sesim geliyor mu? Hat düşmüş ha. Evet. Hat düşmüş. Şimdi tabii kızın da anlattıklarından şimdi tabii hep saatleri sorguluyoruz ya. Şimdi 7 tane çocuğu diyor ki bizleydi babamız. Hani biz o gün gerçekten de düğün var bu arada. Herkes davetiye, bir düğün var. Düğün kıyafeti deniyorlar, çıkarıyor. O arada Narin mi öldürülecek? Yani o kadar da mantıksız ki düğün içinde bu arada köyün erkekleri de yok. Yani köyün birçok erkeği, Arif Güran da, köyde kimse yok.
Köyde kimse yok.
Yani Narin'in öldürülmesi için seçilen gün tesadüf bir gün değil bu arada.
Bomboş.
Köy boş. Herkes davetiye dağıtmaya gidiyor.
Veya yani mesela köy davetiye dağıtma ve alışveriş için dışarıda olmasalar bile hava 41 derece, herkes klimalı odasında.
Evinde. Evet.
Klima hangi odadaysa orada uzanmış vaziyette bir şekilde havanın soğumasını veyahut da sıcaklığın geçmesini bekliyor.
Yani seçilen gün tesadüf değil.
Köy bomboş.
Erkeklerin çoğu yok.
Saat de
Bir tek Salim Güran var. Bak Salim Güran evde. Ne tesadüftür ki yani Salim Güran aramıyor bu arada, hatırlatayım tekrardan.
Nevzat arıyor.
Daha okuldan çıkış kapısında Nevzat arıyor. Madem bu adam yapıyordu niye Nevzat arıyor? Madem Salim yapıyorsa Salim'in araması gerekmez mi?
Çünkü yerini öğrenmek istiyor.
Evet, yerini öğrenmek istiyor, evde olduğunu. Peki bir yıldır babanız yok. Bir yıldır.
Çünkü köyde babam var sadece.
Evet, babası var sadece. Bir yıldır babanız yok.
Evet.
Nasıl geçiyor yaşam sizin için?
Bizim bir yılımızı çaldılar. Biz 7 kardeşiz, annem. Yani bir evde anneye duyulan ihtiyaç kadar babaya da ihtiyaç vardır. Baba evin direğidir. Bizim babamız yok. 7 yaşında küçük kardeşim var. Onun babama ihtiyacı var. 18 yıldır babamla ben yaşıyorum. Onu en iyi ben tanıyorum. Benim hayatım babamın mükemmel babalığına şahit olmakla geçti. Okullar açılacak. Biz babamla alışveriş yapamayacağız, okul alışverişi.
Hep babanızla mı yapardınız?
Evet. Ben üniversiteye hazırlanıyordum ama çalışamıyorum.
Hayatınız tamamen tabii tepe taklak oldu ve tamamen değişti.
Bitti hayatımız, bitti.
Salim Güran'ı hep çok vicdansız, gaddar bir insan olarak gösterdiler. Hatta bazı videolarda
Benim babam bir tavuğu kesemez, ne vicdansız ya.
işte bir oyun oynarken çocuklara bakışını falan yayınladılar ve dediler ki cani adam çocukları hiç sevmiyor.
Ya o fotoğraftaki benim, ben size bir onu açıklayayım.
Evet.
Biz kuzenlerdeydik, çok bağırıyorduk falan. Yani normal çok ses yaptık. Ki orada da bize bakmıyor, havaya bakıyor yani. Orada yakalamışlar, boş boş şeyler söylüyorlar. Ona, benim babamın çocuklarla arası çok iyi. Gelip köydeki çocuklara Esra Hanım gelip sorsanız bir sorun, Salim deyin, size anlatsınlar. Küçücük çocuk ya.
Peki baban da...
Hepsi babam için, yani babamı çok seviyorlar.
Hı hı. Babandan hiç şüphelendin mi?
Asla. Ben onun şahidiyim, şahidi. 7 tane kardeşim, annem şahidiz biz babamın ya. Allah şahidi ya. Allah bırakmasın.
Küçük kardeşlerin ne yapıyor? Onlar neler söylüyorlar? Net olarak konuyu biliyorlar mı?
Ya net olarak tabii ki de anlatmıyoruz. Başlarda hatta okula falan gidemiyorlardı. Korkuyorlardı çünkü.
Neyden korkuyorlardı?
Tabii soruyorlar Narin nerede? Biz Narin şey oldu ya, kayboldu ya mesela.
Hı hı.
Korkuyorlardı. Daha bulunmadan okula başladılar. Biz hani onlara anlatmaya çalışıyoruz ama nereye kadar saklayabiliriz söylüyoruz. İlayda görüşe geldiğinde babama az kaldı çıkacaksın diyor, ona teselli veriyor. Yani biz babamızın ağladığını hiç görmemiştik. O dört duvar arasında çaresizce ağlıyor. Biz elimizden bir şey gelmiyor. Kimse bize sahip çıkmıyor. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşlarıyız. Neden kimse görmüyor? Bu zulüm nereye kadar devam edecek yani? Gerçekten biz ölüme kadar biz bunun peşini bırakmıyoruz. Adalet yerini bulana kadar asla susmayacağız.
Peki annen nasıl?
Nasıl olsun, o da bize belli etmemeye çalışıyor ama biz anlıyoruz. Çok üzülüyor. Tek başına bir evi çevirmeye çalışıyor. Abim aynı şekilde. Babasız bir ev nasıl olabilir yani?
Peki şu an nasıl geçiniyorsunuz?
Biz mi?
Evet.
Dayımlar falan var, amcamlar falan.
Yardımcı oluyorlar.
Devran var.
Geçiniyoruz.
Hı hı.
Evet. Bir de abim var, evet.
Peki Narin'in vefatını, Narin'le yaşıt olan, bir yaş küçük ve büyük olan kardeşleriniz var. Narin'in vefatını onlara nasıl anlattınız?
Büyük değil, yaşıt. Bir tane yaşıt, bir tane bir yaş küçük. Biz onlara Narin cennete gitti diyoruz. Güzel bir yerde diyoruz. Onlara tatlı dille anlatmaya çalışıyoruz. Ama anlıyorlar. Onlar da haberlerde görüyorlar. Bas bas yalan haberler. İlayda bunlar ne diyor diyor.